Evet arkadaşlar, görüyorsunuz Adana burada. Adana burada resmen. Hepinizi bekliyoruz. Adana burada, yayını beğenelim. Abo! Almanya'dan amcam bizi izliyor. Amca hoş geldin. İzzet amca hoş geldin. Nasılsın, iyi misin? Evet, sıfır bir de burada. Biraz bekleyeceğiz ya, beş dakika, on dakika.
Bak hele gidip kulaklığı alayım geleyim mi Ali?
Dakika kaç? Al al dayı hemen. Fişi de götür. Dakika kaç? Bak hele amca bekliyor da Sedat. Sedat. Bir amca daha bekliyor. otuz yedi.
Bak hele neye göre çağıracak beni Ali?
on beşte mi? Tamam amca, birazdan alacak.
Neye göre çağıracak beni?
Abi geliş saatine göre. Tamam.
on beş kırk.
He.
Dur bakayım sen.